Sen de biliyorsun benim yapmadığımı değil mi? Gitmeyelim ne olur, götürme beni. Cihan'ın yanında kalmak istiyorum. Nereye? Nereye götürüyorsun beni?
Bu kiranın altından kalkamayız.
Ya az buz bir şey olsa söylediği sıkalım dişimizi diyeceğim de kadın öyle bir şey istiyor ki baba. Yok. Oluru yok.
Hele bir durun durun. Harun ben konuşup hallederim dedi. O ikna eder cadı anasını.
Vallahi benim hiç umudum yok. O kadın inadından vazgeçmez. Ya uzlaşmaya niyeti olan kişi şu fiyatı söyler mi? Sanki Boğaz'da mekan işletiyoruz.
Hele bir Harun konuşsun da.
Seyyara mı çıksak?
Nine Cevdet, nine. Ne seyyarı ya? Zabıtası, izni, belgesi onunla mı uğraşacağız biz? Hem koca ailenin rızkı onunla doyar mı? Ömürle.
O da doğru. Yani bildiğimiz bir şey de değil. Elimize yüzümüze bulaştırırız. E o zaman ben gireyim bir yere çalışayım. Yani elim tutuyor, ayağım tutuyor Allah'a şükür. Ekmeğimizi biz çıkarırız bir şekilde.
Oğlum, biz buradan vazgeçemeyiz. Kaç yıllık ekmek teknemiz. Sen olmadan da bu dükkan yürümez. Bir arada duracağımız, yan yana direneceğimiz bir çare lazım. Yeni bir şeye başlasak elimizden gelmez. Sıfırdan bir iş kuracak olsak beceremeyiz.
E burada durmamız şart mı? Taşıyalım dükkanı, başka yerde devam edelim. O da alsın dükkanı başına çalsın.
Aman kızım sen de şunu söyleyip durma. 2 güne bir taşınacağım mı ben? Zaten canım çıktı.
Ben bu işi halledebilirim.
Aman sen de bir dur şimdi. Etinle budun ne? Kendine hayrın yok. Ay içim şişti be düşün düşün. Hadi kalkın eve gidelim. Biraz da orada düşünürüz artık.
Geçen gün Ali'yi internette gördüm. Meğer hafızasını kaybetmiş.
Çok komik.
Ben ciddiyim.
Nasıl hafızasını kaybetmiş? Anlamadım.
Kızın tek bir video paylaşmış. Ali hayatını ne kurtarmış. Kız bulmuş Ali'yi. Adı da Zümrüt'müş.
Tülay haklı olabilir mi acaba? Teyzeme baksan Ali hırsız. Bıraktı bizi gitti. Ama Tülay'ın söyledikleri... Teyzem yalan mı söylüyor acaba? Tülay'ın geldiğinde gizlemiş. İkisinden biri haklı. Ama kim? Kim?
Annemin kusuruna bakma lütfen. Ya öyle demek istemedi. Ama durumu görüyorsun. Sinirini çıkaracak birini arıyor işte.
Bir de bunu düşünüp sıkma canını. Anlıyorum ben. Hem zaten yeni bir taşınma atlattı. Kolay değil. Bu kadar düzeni bozuldu. Hem bu durumu da en iyi ben anlarım, değil mi? Neyse, biz asıl meselemize dönelim. Dükkanın gelirlerini artırmak lazım. Ancak o zaman bu kira artışı mesele olmaktan çıkar.
Haklısın. Haklısın da. Yani ne yapabiliriz ki? Benim kafam ticarete falan pek basmaz.
Catering yapsak?
Catering mi? Becerebilir miyiz ki?
Vallahi bu ailenin omuz omuza verip de beceremeyeceği bir işi bilmiyorum ben.
Peki ama müşteri nasıl bulacağız?
İnternete girsene bir. Burası. Buraya gitmek lazım.
Peki madem sen burayı seçtin, hislerine güveniyorum. Denemekten zarar gelmez.
Sen merak etme. Çok yakında bu eşyaları içeri taşıyacağız.
İnşallah Ali. İnşallah. Şu durum içime oturuyor. Hele annemle babamı böyle gördükçe dayanamıyorum. Biz bir yemek verdiysek onlar 1000 verdi. Bunu hiç hak etmediler.
Ya hadi o zaman. Bir an önce yola koyulalım, şu işi çözelim.